Selamlar, selamlar, selamlar herkese. Tam dikey bir video çekmek için makyaj masama oturmuştum ki dedim ki neden YouTube çekmiyorum? Çok özledim burayı. İnşallah paylaşırım çünkü böyle çekip de paylaşmadığım videolar var, biliyor musunuz? Yine her zaman olduğu gibi YouTube olarak başlattığım bir kayıtta diğerlerinden çok daha heyecanlıyım ve çok daha keyifli, mutluyum. Çünkü burayı çok seviyorum. Bir yandan makyaj yapalım, bir yandan sohbet edelim. Bayağıdır burada yokum. Hayatınızda neler değişti, neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Öncelikle şöyle bunu bir sorayım. Benim hayatımda çok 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 fazla şey değişti, farkında mısınız? Yani her şeyden öte bir bebeğim var artık ve şu an onu anneannesi gezdiriyor. Ben de bu sayede çekimlerimi yapıyorum. Az önce bir marka işbirliği çekimi yaptım. O yüzden aslında o videoda cildimi hazırladığım için sizinle direkt makyaja girdim. Biraz ben size son zamanlarda hayatımın nasıl gittiğinden bahsedeyim. Mesela Aren geceleri çok sık uyanan bir bebekti. Yani bu arada uyanma uyanma değil de böyle 2 saatte bir emmek istiyordu ve ağlıyordu ama uyanmıyordu gibi bir durum aslında. Ama 2 saatte bir benim emzirmek için kalkmam gerekiyordu. Ve haliyle bu da beni çok yoruyordu. Sonra fark ettim ki sorun çocukta değil bendeymiş. Benim kahve tüketimimden ötürü çocuk geceleri sık sık uyanma moduna girip açlık hissediyormuş. Ve kahve tüketimini şu an neredeyse sıfıra indirdim diyebilirim. Yani günde benim için bir fincan kahve neredeyse sıfır kahve tüketimi. O esnada bu fondöteni ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten. İşin komik yanı YouTube'da son çektiğim videolarda zaten hep bu ürünü kullanıyorum ve hala daha bu ürün favorilerimden biri. Çünkü çok doğal bitişli. İki taraf arasındaki farkı ve bence doğallığı görüyorsunuz. Artık bir bebeğim olduğu için ister istemez paylaşımlarım tabii ki biraz böyle bebek ağırlıklı hale döndü. İşte benim sohbetim biraz bebeğe döndü. Çünkü hepimiz hayatımızda aktif en çok neye maruz kalıyorsak aslında onun sohbetini yapmak istiyoruz. Bendeki durum da bu. Bir yandan hala daha kilo vermeye çalışıyorum ve bu noktada aslında şu an sizinle dertleşmek istiyorum. Çünkü ben şeye çok inanmıştım. Öncelikle benim zaten çok değişik bir sürecim oldu. Ve şuna çok inanmıştım. Emzirirken dikkat edersen çok güzel kilo verirsin. Zaten hastaneden 8-9 kilo verip çıkmış olacaksın. İşte sonrasında da hızla sen dikkatli davrandığında o kilolar gidecek falan. Ben buna aşırı inanıyordum. İnandırılmıştım daha doğrusu. Ama gelin görün ki şöyle bir şey oldu. Bir kere ben 34. haftaya kadar neredeyse kilo almadım gibi bir şey. Yani tartım evet değişti. Ama görüntüde sadece bir karnım vardı. Hatta üstümde hani bol bir şey varsa ve karnımı örtüyorsa hamile olduğum anlaşılmıyor boyutundaydı.
Ama gelin görün ki 34. haftada benim bir erken doğum ihtimalim, riskim oldu. Ve bebek daha çok küçüktü. Zaten daha ciğer gelişimi tamamlanmamıştı ve benim hamileliğim şöyle bir hamilelikti. Biraz burada bence toplumsal baskılar devreye giriyor. Hamile olmama rağmen geceleri midem guruldaya guruldaya aç aç uyuyordum. 34. haftaya kadar yemiyordum. Yani hani yeter ki kilo almayayım. Çünkü biliyorum ki kilo benim psikolojimi ergenlik dönemi travmalarımdan ötürü çok negatif etkileyecek. O yüzden çok dikkat ediyordum. Ama 34. haftada doktorum bize şöyle bir, daha doğrusu annem ve eşime ve kayınvalideme aynı anda şöyle bir şey söyledi. Makarna bile yedirin çünkü makarna bebeğe kilo aldırır. Yedirmeniz lazım, kilo alması lazım. Hızlıca kendine getirmemiz lazım bebeği çünkü hani doğum başlamış gibi bir şeydi, onlar bir serumla durdurdular. Sonrasında 34. haftadan 37 artı 5'te doğdu Aren zaten. O aralıkta, yani aslında çok uzun bir aralık değil. Fakat ben artık hani tokluktan ağladığım bir boyuttaydım. Tokluktan, hani zaten o haftalarda şişlikten dolayı uyumak biliyorsunuz çok zor. Bir de üstüne ben o kadar tok oluyordum ki, yani o kadar tıka basa yediriyorlardı ki beni. 65 kiloyla hamile kaldım. 75-76 kiloydum İstanbul'a gittiğimde. 10 kilo zaten muazzam bir kilo. Bu yedirmelerle ben doğuma girerken 82 idim ama yani şöyle söyleyeyim size, birkaç gün daha beklemiş olsa büyük ihtimalle tartım 85-86'yı görecekti diye düşünüyorum. Çünkü 82'lik bir yeme değildi o, yani çok fazlaydı. Keza zaten o aralıkta benim midem de aslında biraz büyümüş oldu. Haliyle doğurduktan sonra da yani o büyüyen mide doğurdunuz diye küçülmüyor. Beni bu da çok zorladı. Zaten emzirirken muazzam böyle bir enerji açığı ortaya çıkıyor. Ben bu arada hiçbir zaman ter döken lohusalardan olmadım. Emzirirken aşırı terleyenden falan. O bende nedense olmadı. Niye gerçekten bilmiyorum ve bu noktada biraz kendimi anormal hissediyorum. Sonra ben hastaneden kaç kilo vermiş çıktım tahmin edin. Hiç hiç beklemediğim bir şeydi bu. Hani 82 kiloyla gittim. Eve en azından 76 kilo dönmeyi düşünüyordum. 79 kilo döndüm. Yani sadece 3 kilo vermiştim. Şaka gibi. Sadece Aren'in kilosuydu. Aren 2900 doğdu. Benim 79 kilo eve dönmüş olmam demek sadece Aren'in kilosunu vermiş olmam demek. Yani şey oldum, hani bunun eşi, plazentası, şusu, busu. Hani insan bunların kilosu nereye gitti? İnsanlar bunun da kilosunu veriyor falan. Hep böyle bir kendimi garip hissettim açıkçası. Ve şeye çok inanmıştım derken yani öyle zannediyordum. İşte verilebilir, hemen doğumdan sonra gider eder falan ama doğumdan sonraki 35. gün falan ben diyet yapmaya başladım. Çünkü gerçekten hani görünümüm beni çok mutsuz ediyordu.
Ve zannettim ki eskisi gibi o kiloyu hızlıca verebileceğim. Hani çünkü normalde ben anında kilo veririm. Hatta işte sağlıklı beslenme serisini paylaşırken işte bu kadar sürede bu kadar kilo verilmez, işte sağlıklı değil şöyle böyle falan yazanlar da çok oluyordu. Ama ben hızlı kilo veririm. Spor yaptığım an hemen böyle vücudum ani bir değişime uğrar. Çok hızlı kaslanırım falan. Ben kendim bildim bileli böyleydim. Ama doğum gerçekten biz kadınları <laughs> değiştirebiliyormuş ve ben kilo veremiyorum şu anda. Zaten çok dikkat de edemiyorum. Yani emzirme sonrası yalnızca ben miyim bilmiyorum. Size de oluyor mu? Bu deneyimi yaşayanlar ya da çevresinde böyle bir deneyim yaşayanlar var mı? Yani emzirme sonrası benim krizlerim oluyor. Ben yemek istiyorum. Bir gün o kiloyu vereceğim. Çok kafaya takmamaya, kendimi bu halimle de sevmeye çalışıyorum ama bir yandan da şimdi işte sosyal medyada şunda bunda ne görüyoruz? İşte kendine bu kilodayken çok fazla kıyafet almam. Ama mesela kendime kıyafet almadığım için de dolaptakilerin de hiçbiri olmadığı için ve sürekli hani artık 8,5 ay oldu. Aynı şeyleri giyiyor olma psikolojisi de mesela beni çok negatif etkiliyor. Hangisi doğru, yoksa bize iyi hissettirecek olanı yapmak mı en doğrusu, en sağlıklısı? Biraz artık gerçekten daha detaylı düşünmeye başladım. Yani çünkü bence güya kendimizi iyi hissetmemiz adına, güya demeyeyim biraz sert bir dil oluyor ama hani kendimizi daha iyi hissetmemiz adına sosyal medyada yayılan basma kalıp cümleler de belki bir noktada biraz kötü hissetmemize neden oluyor olabilir mi diye de düşünmeye başladığım bir dönemdeyim açıkçası. Çünkü ben de biraz o yönde etki ediyor. Ya da ben belki biraz ters psikolojiye sahip bir insan da olabilirim. Her neyse işte mesela shortslarda sağlıklı beslenme gelmesini çok istiyorsunuz biliyorum. Ama yapamıyorum ki. Yani yapamadığım bir şeyi paylaşamıyorum. Çünkü şimdi mesela yine başladım. Yeniden sağlıklı beslenmeye başlıyorum diye. İlk iki gün mükemmeldi. Üçüncü gün pazar günüydü. Dışarıda kahvaltı edelim dedik. Zaten patladık oradan. Hadi dışarıda kahvaltı neyse, eve geldik kahve içelim dedik. Arkadaşım 2 paket çikolata getirmiş ve ben çikolataya dayanamıyorum. Yine patladık. Akşam annem geldi, arkadaşım vardı. Eşim hamburger yapalım mı ya, güzel oluyor falan dedi. Yine patladık. Pazartesi oldu bu sefer. Annemle normal kahvaltı ettik. Sıkıntı yok. Sonrasında ne oldu? Hatırlamıyorum ama yani yiyoruz. Yiyorum. Ya mesela o serileri de devam ettiremiyorum ve gıcık oluyorum. Başlıyorum, başlıyorum ve devamı artı gelmiyor. Bir de bence benim yorgunluk kaynaklı da yeme ataklarım var. Yani çok yoruluyorum. Çok yorulduğum için de ve gün içerisinde gerçekten kendime hiç vakit ayıramıyorum. Ya işte çekim yapıyorum, ya Aren'le ilgileniyorum, ya temizlik yapıyorum, ya yemek yapıyorum derken Kendime ayıracağım hiçbir vaktim olmuyor. Zaten gün içerisinde yemiyorum bu arada. Sorun kahvaltı ya da öğle yemeği değil. Önceden şeyi anlamazdım. Ben akşamları ne yaparsam yapıyorum, akşamları yiyorum, akşamları bozuyorum diyen insanları anlamazdım. Ama işte gün içerisinde o kadar yoğunum ki kendime ayırabileceğim hiçbir saniyem, hiçbir dakikam olmadığı için akşam biraz böyle artık, ki her akşam da bu böyle değil, çok nadir akşamlar, o yüzden biraz dedim. Kendime vakit ayırabiliyorsam, televizyon izleyebiliyorsam, Uzak Şehir ve Bahar izlediğim tek diziler şu anda ve onları izlediğim anlar benim için böyle ödül gibi anlar. Haliyle mesela yiyorum yani, sipariş de veriyorum, yiyorum da ve şey gibi oluyor, o anıma engel olma düşüncesi, o an kendimi kısıtlama düşüncesi sinir sistemimi bozuyor. Çünkü böyle tek mutluluğumu elimden alıyormuşum gibi. Tek mutluluğum değil tabii ki. Orası çok ayrı ama biraz yaşayanlar anlar. Öyle bir hissiyata giriyorum. Biraz bu konuda motivasyonunuza, yardımınıza, desteğinize galiba ihtiyacım var. Ya da bu sürece normal diyeceğim. Bu süreci kabulleneceğim. Kendi üstüme düşmeyeceğim. Ama bu esnada da daha fazla kilo almaktan korkuyorum ve alerjilerim falan arttı çünkü kötü besleniyorum yani. Of, çok karışık, bilmiyorum ya. Tek derdim yemem içmem olmuş galiba. Aslında öyle değil de. <laughs> Çok güzel bir akım var sosyal medyada. Belki siz de izliyorsunuzdur. Hani anne sabah uyanıyor ve şöyle yorgun bir halde bugün nasıl geçecek? Ne yapacağım? Çok yorgunum. Kalkamayacağım. Uyumak istiyorum modu. Ama bir bakıyorsun ben de öyleyim ve bence tüm anneler öyleyiz. Tüm gün boyunca yine bir saniye oturmamış, çocuğunu parka götürmüş, çocuğunun ek gıdalarını hazırlamış, emzirmiş, giydirmiş, bezini değişmiş, evinin temizliği, çamaşırı, ütüsü, tozu, yemeğinin hazırlanmasıyla uğraşmış. Bir yandan işte benim gibi aynı zamanda çalışıyorsa çalışmış, onları yetiştirmeye çalışmış falan yani böyle akan bir gün var. <laughs> Bir yandan gerçekten bence insan anne olduğunda kendi gücüne biraz hayran olmaya başlıyor ve inanamamaya başlıyor. Çünkü ben kendi gücüme gerçekten inanamıyorum. Yani eski Özge şu tempoyu görse imkansız derdi. Yani kabusu olurdu herhalde eski Özge'nin bu tempo. Hani şey derdi, çok mutluydum ama çok zordu <laughs> falan derdi. Hani bunu rüyasında görüp uyanmış olsa. Ben tam olarak şu an bunu yaşıyorum. Farklı bir gücümüz var. Annelik çok farklı. Konudan konuya yine çok atladım değil mi? Biraz böyle her şeyi yoğun yaşamaya alışmışım galiba. Yoğun yaşamaya, yoğun konuşmaya, hızlı konuşmaya. Eskiden böyle yavaş yavaş konuşan, yavaş yavaş anlatan Özge varken şimdi her şeyi en hızlı şekilde yapıyorum. Annelik eşittir biraz da hız oldu galiba. Bayağıdır da böyle bir makyaj yapmıyordum. Çok hoşuma gitti şu anda koyu koyu.
Yani şuradaki koyuluk da çok hoşuma gitti ama mesela burada eklediğim o grimsi bronzluk da yine hoşuma gitti. Biliyorsunuz benim en sevdiğim şey böyle far makyajları. Yani benim için diğerleri zaten 3 dakika <laughs> sürüyor. Bana makyaj gibi gelmiyor. Böyle sanırım biraz o tarz makyajlar daha çok Instagram'da, TikTok'ta izleniyor, tutuyor ya. Ama bana onlar böyle makyaj gibi gelmeyip hep aynı şeyi farklı ürünlerle yapıyormuşum ve sadece böyle reklam tadında geldiği için, farklı ürünlerin reklamı tadında sanırım böyle makyajları biraz fazla özlüyorum. En açık highlighter'ımsı rengimi alıyorum. Oradaki beyaz benim göz pınarlarım için çok çok beyaz. Aslında bir yandan da uygulasam diye düşünüyorum ama yok ya. Ben o değilim. <laughs> Beğeniyorum, çok beğeniyorum. Şeyda Erdoğan'da çok beğeniyorum. İşte ADVB'nin marka sayfasında paylaşıyorlar o beyazla yapılan makyajları falan, çok beğeniyorum. Ama nedense kendimde bir olduramıyorum. Son zamanlarda kullandığım tek kahverengi göz kalemi bu zaten. Bu arada diğer ürünleri gösterdim ama isimlerini söylemedim. Açıklama kısmında mutlaka yazmış olacağım. Oraya göz atabilirsiniz. Şöyle gözümün içini tamamen dolduruyorum. Yani bu maskara 10 gündür falan benim hayatta en sevdiğim maskara oldu. Çünkü gözlerimi hiç kaşındırmıyor. Kirpiklerim hiç düşmüyor. Kıvırıp uyguladığınızda zaten arşa çıkarıyor. Orası çok ayrı ama kıvırmadan uyguladığınızda da çok güzel sonuç veriyor. O yüzden çok severek kullanıyorum. Ve bakın tek kattaki etkisini şimdi göreceksiniz. İki gözüm arasındaki fark. İkinci kata geçtiğimizde bayağı özel gün makyajına giden boyutta ya da işte kirpikleriniz azsa çok güzel yoğunlaştırır. Güzel kıvırdığı için böyle uzun uzun gösterir. Çok seversiniz. İki katta da fark bu şekilde. Sağlıklı beslenmelere inşallah bir noktada devam edeceğim. Aslında şunu da düşünüyorum ki ben bu sağlıklı beslenme serilerini ilk çektiğim dönemde bunu yapıyordum biliyorsunuz. Ben şu anda sağlıklı beslenme diye başlıyorum ve devam ettiremiyorum bunu. Arada kaçamaklarım çok fazla oluyor ve eskiden aslında ben bunları çekerdim. Çekmekten kaçınmazdım. Hani o kaçamakları da gösterirdim. Hatta genellikle o kaçamaklardan çok kötü <laughs> yorumlar alırdım. Bu sağlıklı beslenmemiş şimdi diye. Ki halbuki hiç sağlıklı beslenmeyen birinin sağlıklı beslenmeye adapte olma süreciydi bunlar. Zaten ben bir diyetisyen değilim. Fit, çok sağlıklı beslenen bir insan asla değilim. Bundan çok uzak olup bunun için çabalayan bir insanım. Ve bence zaten oradaki olay o yani benim sağlıklı beslenme serilerimdeki. Ama sanırım biraz şey oldum. Hani şimdi bir de kiloluyum ya. Kilolu da olduğum için biraz sanki o kaçamakları göstersem Çok aşağılanacakmışım. Tabii hani o kiloda olursun, kilo veremezsin, vay bunda şeyler duyacakmışım gibi geliyor. O yüzden de böyle cesaret edemiyorum hiçbir şekilde. Bu ürünü ilk defa deneyeceğim şu an sizinle birlikte ama ay güzel kokuyor bu. Bunun farklı bir versiyonunu Romand'ın tintlerinin çok severek kullanıyorum. 12 Kanyon rengini. Bu da Juicy Lasting tintlerinin 06 Quick Quick rengi. Quick Quick. Çok güzel. Pembe pembe aslında ama bir o kadar da kırmızı. Romand'in tintleri gerçekten çok güzel. Yani tintlere şans vermek istiyorsanız Romand'in tintlerini mutlaka deneyin. Şu an bu makyajı yapma nedenim şöyle bir Advent Calendar hazırlıyor olmam aslında sizin için. Instagram'dan bunu çok güzel bir çekilişle hediye etmeyi planlıyorum. Birazdan onu hazırlama çekimine gireceğim. O yüzden Instagram'dan mutlaka takip edin. O tarafta paylaşacağım. Bu markayı ben çok sevdim. Bu markanın bir likit allığı var. Denediğim videolar. Aa, çok iyi. Şeyde var. TikTok'ta. Aşırı güzel bir likit allık. Glossları çok güzel markanın ve glosslarının renkleri de çok güzel. Hatta ben Fenty'nin renk skalasına da biraz markanın renk skalasına benzetiyorum açıkçası. Çok beğendim. Ya makyajım tam bir Özge makyajı. YouTube makyajı böyle bir makyaj olmalı zaten ve ben böyle makyajları seviyorum. Okey, diğer eyeliner makyajlarını, güzel ciltleri de çok seviyorum. Kendimde de çok seviyorum. Günlük yaşantıda hemen 5 dakikada yap çık makyajı onlar benim için. Ama böyle ayna karşısına geçeyim, kamera karşısına geçeyim de uzun uzun onlarla video çekeyim makyajı değil yani. Video makyajı bunlar arkadaşlar. Videolarda izlemeyi sevdiğim makyajdı. Yani her yerde kendim de dahil olmak üzere o aynı basic izlenen makyajı yapmaktan çok sıkıldığım için ben burada var olmayı <laughs> çok seviyorum ve yok, bu sefer artık istediğim, hayal ettiğim ekipmanım da neredeyse var gibi. Tam olmayan ışık eklentim belki olabilir ekstradan ama buraya dönüyorum. Hemen abone olun lütfen. <laughs> Makyajımın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorumlarda benimle konuşmayı, açıklama kısmından ürünlere bakmayı unutmayın. Ve beni sevdiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Instagram kullanıcı adım @ozgebegumdivarci. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Öpüldünüz. Hoşçakalın.